Evet, aktif kovalamaca başladı.
Ya oynamıyor. Boxer almam lazım ya.
<laughs> Ay, ay.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Nasıl ya?
Attığım videoyu izleyin lan orospu çocukları.
İzlemem ben abi öyle de demediğin için. Ha şu şey mi? İzliyor mu yazan mı?
Nasıl çalar?
Her şey vatan için, her şey vatan için, her şey vatan için.
Daha Tali yavaş.
Ne? Nerede video attın oldu şu?
Sana atmadım ki Tali.
Her şey vatan için, her şey vatan için, her şey.
<laughs> Tali sana atmadı, haberin olsun.
Çok üzgünüm.
Tali.
Ağla Tali.
Tali. Sana atmadı ha.
Tali ağla.
Tali.
Jungle'ımız kim? Ananı sikeyim, tehlikeye bak.
O Lee de.
Tehlikeye bak.
Sakin olun.
Ulti
Tehlikenin
Benim
ulti combo.
farkında.
Lee Sin benim büyük amına. Sola bak gece girerim böyle.
Ulti kombosu mu?
Lee Sin'imi çekerim chill. Yani
Sil yayı.
jungle'ımı dönerim chill şekilde.
Az aklı olsa bana gank atar ama az aklı olsa Shaco'nun şurada boxlarını gider şey yapar ama.
Biraz C vitamini içelim arkadaşlar. Biraz C vitamini. Nak C. İçelim.
Abisi şurada Shaco'nun boxlarını alsana.
Dirseğim çok ağrıyor. Adamlar dedi MR lazım. MR'a gittik dedi diş teli var. Yapamayız.
Allah.
Kafan çalışmadı daha onu yapayım.
Sonra çıktık baktık diş telinde bir sıkıntı olmuyor.